Elvan, sen de gitseydin keşke. Senin aklın oradadır şimdi, ben seni biliyorum.
Ay gülüm hiç olur mu? E oraya gitsem bu sefer de aklım burada olacak. Sen şimdi beni düşünme. Kuzum. Efendim Yahya.
Ha Elvan, ne haber? Zehra açmaz diye seni aradım. Ee, var mı bir isteğin? Rahatsız etmedim inşallah.
Yo, niye rahatsız edeceğim? Zehra yanımda Yahya. Kavruk da aynı, değişen hiçbir şey yok.
Ha öyle mi? E, bir şey lazım mı peki? Geleyim mi?
Yok gerek yok, Mavi ile Sancar abi buralarda zaten.
Ha iyi öyleyse. Hani bir şey lazım olursa bana alo diyebilirsin.
Sağ olasın.
Tamam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi misin Elvan?
İyiyim iyiyim. Bu hastane kokusu ne zaman gelsem böyle ediyor beni.
Sen çık bir hava al istersen ha.
Yok gülüm iyiyim ya. Çık çık. Tamam ben bir çık hava alayım.
Heh Adem. Beni bak bir yol. Bu meydana yeni bir kahve açıldı. Antin Guntin. Bu üçüncü nesil mi diyorlar ne? Evet evet o. Şimdi bu kahvenin sahibi İstanbullu Bora diye bir oğlan. Bu oğlanın bana bütün geçmişini, necidi, kimdi, ne yapar hepsini döküver aslanım. Evet, bunu bana iyice bir belle. Tamam, tamam sağ olasın. Hadi bakalım. Heh, Adem'in var mı bir isteğin aslanım? Oldu, oldu. Hadi iyi akşamlar, iyi akşamlar. Hadi bakalım.
Yahya?
Beni affetme şansın var mı? Yani bunu sormazsam hayatım boyunca keşke diyeceğim çünkü kendime. Ya minicik bir ihtimal bile varsa... Annen de arkamızda. Ne olur sırtını dönme bana.